Merhaba arkadaşlar. YouTube'a giriş yapıyoruz nasipse. YouTube'a neden giriyoruz? YouTube'a yaptığımız araçları video çekmeyi düşündük. Alırken, satarken çok keyif alacağınıza inanıyorum. Ben de çok keyif alıyorum zaten bu işlerden. Sevdiğim bir iş. Size de sevdiğim işi tanıtmak istiyorum. Önce ben şöyle kısaca bir dükkanımızı gösterelim. Dükkanımızda full Honda Civic var. Tabii herkes bilir Honda'ların ne kadar bir sağlam, sempatik ve güzel bir araba olduğunu. Evet. Honda cennetine düşüyorsunuz burada otomatikmen. Evet, yeni topladığımız bir araç. İçeride çok güzel bir aracımız daha var. Bu daha yetişmedi yapım aşamasına ama olsun. Boya aşamasından sonra sizlere sunacağım bu aracı da. Çok güzel bir araba olacak. Rengini söylemiyorum. Rengi sürpriz olsun. Tabii görüntü değişecek. Bir nevi hayat veriyoruz araçlara. Evet arkadaşlar, konum geldi. Şöyle bir gösterelim. Yolumuz 200 kilometre, çıkacağız şimdi yola. Bakalım neyle karşılaşacağız, göreceğiz. Evet, şimdi bir araç var. Onu almaya yola çıkacağız. Araç Erzincan'daydı. Erzincan'dan İzmit'e geldi araba. İzmit'te arkadaşı mı ne varmış, akrabası mı abisi mi ne? Bakalım nasıl bir pazarlık olacak. Hep beraber yol videosuyla beraber görüşmek üzere. Birazdan yola çıkıyoruz. Evet, Salih abiyi tanıtayım. Biz Salih abiyle beraber çalışıyoruz. Salih abi yanımda. Beraber gideceğiz yola. Çalıştır Düldül abi. Arkadaşlar teypsiz gitmek istemedik. Teybimiz de kızağından çıkmış yerinden. Ustamız hallediyor şimdi. Nadir ustamız.
Çerçevesi nerede abi?
Çerçevesi burada. Bak orada. Hı. Ne oldu be abi?
Hemen ya geliyor şey yapıyor. Dönemedim oradan.
Ne mücadele verdin be abi?
Allah Allah.
<laughs> Allah'ım yarabbim ya.
He.
Mücadele veriyorsun ya. Abi buna bir benzin alalım.
Benzin mi alıyoruz?
Evet.
Rampaya doğru sağa dönün.
<laughs> Mücadele verdi ya.
200 metre sonra sağa dönün.
Saat 2 gibi oradayız. Uzun hikaye yani. 99-2000 modeller, makyajlı kasalar, özel motor abi, Japonya'dan gelen motor, Z yazıyor. Motor kodunda Z yazar. Bunlar 105 beygir abi. Bu arabalar orijinal stok 105 beygir yani. Diğerleri 90 beygir, anladın mı abi?
Buna biraz daha bir şey yap da arkadaşı göndereyim ben oraya.
Abi son olur o ya. Son olur o abi. 100 liraya düştüğü zaman yine ben sana yardımcı olurum.
Vallahi o zaman 90'a verir.
O zaman 90'a veririm sana. Söz. Söz diyorum abi sana. Vallahi söz ya. Adam diyor ki 100 lira diyor düşecek diyor zaten piyasa. Tamam abi inşallah düşsün. Biz düşsün düşmesin demiyoruz ki yani. Biz bu işten vallahi memnun değiliz. Yani yanlış anlamayın. Ben o paralara neler alıyorduk ya. Ben 2012 Mercedes AMG bir parça boyalı arabayı 147 liraya aldım ya. 147 lira. Şuraya bak. Şimdi aynı araba 700 lira. Arkadaş İzmir'den bir araç almış. Araba pert, pert ama kayıt yok. Yani sel hasarı mı görmüş ne olmuşsa arabanın şanzımanı yapıyor yapıyor bozuluyor, yapıyor yapıyor bozuluyor. Değişik. Bazı arabada bela oluyor işte. Kısmetsiz olunca olmuyor. 4 dakika kaldı. Bakalım. Gideceğimiz yer şu sol tarafı gösteriyor. Ama ileriden döneceğiz. Ya Allah aşkına ama var ya, Tofaş ve Honda'dan başka oynanacak da bir araba yok ki kardeşim.
Sağa dönün. Ardından sağa dönün.
Şimdi ne yapabileceksin ki? Yani her türlü parçası var, her türlü imkanı var. Ne taksan yakışıyor kardeşim arabaya. Az yakıyor, çok gidiyor. Şekil. Yani herkes 20 yaşında oldu illaki. Ama ben bırakamadım bu sevdayı.
Sağa dönün. Ardından sağ.
Eyvah işte en sevmediğim yolu ya. Çamur. Kardeşim ben geldim.
Abi ben de tam önündeyim senin araçta.
Beyaz Honda Civic. Senin arabanın aynısından.
Beyaz Honda.
ATM'lerin oradayım ben.
ATM'lerin oradasın, dümdüz ileri doğru gel abi. Şok var, şokun önündeyim. Zaten görsün arabayı.
Tamam biz buraya park ettik arabayı, yürüyoruz.
Tamam, tamamdır abi.
Bak ben gördüm arabayı ya. Vallahi.
Böyle bir arabanın etrafını atar.
Araba buradan bile ayırtıyor yani kendini, görüyor musun? Araç 1.6 güvenlik paket. Makyajlı kasa. Videoyu kesmek zorunda kaldım. Araba çok kötüydü ya. Direkleri falan macun dolu, tavanı macun dolu. Yani direkler kötü olmasaydı iyiydi. En azından dıştan bir şekilde ayarlanır abi. Kaç model araba eyvallah da. Abi ürkütücü ya. Yine hüsran. İşte bu can sıkıyor abi. Başka hiçbir şey değil. Yani bir bizim arabaya bak. Bir de o arabaya bak Allah aşkına. Şimdi kimsenin arabasını da kötülemek istemiyorum. Arabanın videosunu çeksem zaten almazsınız siz de. <laughs> Ya düzelmeyecek bir araba değil. Düzelir. Yapılır. Sonuç olarak Honda bu. Ama gel gelelim. Başaramadık.
Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Yani bu araba değişen boya olabilir eyvallah da arabanın direkleri mirekleri çok kötüydü yani. Direkleri çok işlem görmüş. Kordon verilmesi lazım. Yani boyacı abilerimiz bilir. Yani bu arabanın kapı çerçevelerine girdiğin zaman ekstra zaten ücret alınıyor. Bir araba boyanıyorsa bir araba boyası daha para alınmıyor yani ona. Şimdi yapılmayacak bir araba değil ama rakamın uygun olması lazım. Geldiğimiz rakam 160 lira. Şöyle söyleyeyim, 130'a kadar düştü ama 130 liralık bir araba değil yani bu araba. Değil. Vallahi kan şekerim düştü ya. Elim ayağım boşaldı ya. Ha, kablo yanımda abi ya. Köfteci Yusuf'a geldik bari. Şekerimizi toparlayalım biraz. Araba o kadar kötü çıktı ki. Vallahi elim ayağım titriyor ya. Neyse burada biraz araba bakacağım ben. Bakarsın bir yerden araba bulurum giderim. Ne yapayım? Vallahi arabaya gelene kadar hiçbir şey yoktu. Arabayı gördükten sonra soğuyorum ya. Böyle bir direk yok abi. Adam bir de fiyatta pazarlık yapmıyor yani. Ne bileyim, değişik. Bunu alan adamlar nasıl bir adam ben anlamadım ya. Ben o kadar da kötü araba alamam abi. Tamam yapılır edilir ama direkleri mirekleri de patates aldım. Ben almadıysam düşünün yani, gerisini siz düşünün. Bunu alacak adam nasıl satacak, ne diye satacak ben onu anlamış değilim. O kadar da görüştük aslında. Adam sol tarafın videosunu çekmiş de sağ tarafın yeni çekmemiş. Manisa'da bir araba var, olursa bakalım. Rengini çok beğendim. Bir fiyat teklifinde bulunduk. Olursa buradan çıkacağım, Manisa'ya gideceğim.